Ülkemizin yeraltı kaynaklarının önem ve değerinin farkında olan Cengiz Holding, madencilik alanındaki yatırımlarına iki bin dört yılı Nisan ayında Eti Bakır Anonim Şirketi'ni özelleştirme projesi kapsamında bünyesine katarak başlamıştır. Eti Bakır Samsun İzabe Tesisleri şu anda ülkemizde cevherden bakır üretimi yapan tek tesistir. iki bin beş yılında Eti Alüminyum Anonim Şirketi'ni de yine özelleştirme kapsamında bünyesine katan Cengiz Holding, Seydişehir'deki dev tesisleriyle Türkiye'nin bu sektörde üretim yapan tek kuruluşudur. Cengiz Madencilik, hedeflediği büyüme süreci kapsamında Bursa Wolfram Madenleri ve İzmir Antimuan Maden İşletmelerinde alarak yeni yatırımlarla alanını genişletmiştir. Ayrıca kobalt kazanımı konusunda çalışmakta ve yeni cevher arama çalışmalarına da devam etmektedir. Cengiz Madencilik bu yönleriyle ülkemizde madencilik sektörünün lider firması konumundadır. Alüminyumda dünya devi Eti Alüminyum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan Eti Alüminyum Anonim Şirketi, özelleştirme kapsamında iki bin beş yılında Cengiz Holding tarafından satın alınmıştır. İşletme Cengiz Holding bünyesine geçtikten sonra modernizasyon çalışmaları başlatılmış olup, bugün çalışma büyük bir hızla devam etmektedir. Türkiye'nin tek birincil alüminyum üreticisi olan Eti Alüminyum Fabrikası, aynı zamanda madenden son ürüne kadar üretim yapabilen dünyanın sayılı entegre tesislerinden biridir. Ana amacı alüminyum hidroksit, alümina, alüminyum döküm ürünleri ve hadde ürünleri üretmek ve satmak olan Eti Alüminyum, açık maden işletmesi, alümina fabrikası, alüminyum fabrikası, dökümhane, haddehane, enerji ünitesi, Oymapınar Hidroelektrik Enerji Santrali ve Antalya Liman tesislerinden oluşmaktadır.
Üretilen sıvı alüminyum, dökümhanede çeşitli vasıf ve ebatta külçe, ingot ve biyete dönüştürülmektedir. Dökümhaneden çıkan yassı ingotlarsa haddehanede levha haline getirilerek piyasaya sunulmaktadır. Oymapınar Hidroelektrik Santrali beş yüz kırk megawatt kurulu güce sahiptir. Antalya Liman ve Gümrük İşletmesi'nde toplam on dört bin ton kapasiteli dört adet alümina silosu ve altmış bin ton kapasiteli on bin metrekare kapalı alana sahip depolama tesisleri yer almaktadır. on iki milyon metrekare alana kurulu, yenileme ve modernizasyonu devam eden Eti Alüminyum'da konusunda uzman, profesyonel ve yenilikçi bir anlayışla çalışan bin beş yüz personel dünya devi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Bakır üretiminde lider kuruluş Eti Bakır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yeraltı işletmesi olarak üretime başlayan Eti Bakır Anonim Şirketi'ne ait Küre ve Samsun işletmeleri özelleştirme kapsamında iki bin dört yılında, Murgul işletmeleri de iki bin altı yılında Cengiz Madencilik tarafından satın alınarak holding bünyesine katılmıştır. Türkiye'de cevherden bakır üretiminin yapıldığı tek tesis olan Eti Bakır Samsun işletmeleri, yüksek yatırım maliyetlerine rağmen en son teknolojiyle donatılmış arıtma ve geri kazanım tesisleriyle attığı her adımda çevre sorumluluğuyla hareket etmektedir. iki bin on bir yılında ileri teknolojiyle yapımı tamamlanan ve katot bakır üretimi için devreye alınan elektrolizhane, yılda yetmiş beş bin ton katot bakır üretim kapasitesine sahip modern bir tesis olma özelliğindedir. Uluslararası akreditasyon belgelerine sahip olan kalite kontrol laboratuvarı, her türlü ham maddenin ve ürünün kalite kontrolünü yüksek hassasiyetlerde yapabilmektedir. Baca gazı arıtma ünitesiyle gelecek nesillere yaşanabilir bir yeryüzü bırakılması amaçlanmıştır. Eti Bakır küre tesislerinde şu an faaliyette olan iki yeraltı hazırlık ve bir yeraltı üretim işletmesi bulunmaktadır. Toplam sekiz yüz otuz personelin çalıştığı tesisten elde edilen bakır konsantresi, İnebolu Limanı yükleme tesislerinden işlenmek üzere Samsun İzabe tesislerine ve tüm dünyaya yollanmaktadır.
Halen modernizasyon, kapasite arttırımı ve yeni rezerv bulma çalışmaları devam etmektedir. İşletmesi biten açık ocaklarda yapılan rehabilitasyon çalışmalarıyla tüm alanlar yeniden ağaçlandırılarak doğaya kazandırılmaktadır. Eti Bakır Murgul tesisleri, üç açık maden sahası ve bir yeraltı üretim işletmesinde çalışmalarına devam etmektedir. Bakır tenörünün artırılması için iyileştirme ve modernizasyon çalışmaları devam eden Murgul ve Hopa tesislerinde yaklaşık sekiz yüz kişi çalışmaktadır. Eti Bakır Murgul Maden İşletmesi yirmi dört megawatt kurulu güce sahip hidroelektrik enerji santrali ile kendi enerjisini üretmektedir. Yeraltı kaynaklarını ekonomik ve verimli bir şekilde kullanmayı kendine ilke edinen, hızla değişen çevresel ve teknolojik yeniliklere zamanında uyum sağlayan Cengiz Holding'in maden yatırımları artarak devam edecektir.